Granola içerisinde yulaf ezmesi, ceviz, fındık, badem gibi yağlı tohumların bulunduğu, ayrıca kurutulmuş meyvelerin ilave edildiği bir tür kahvaltılıktır. Ancak piyasada çok fazla granola çeşidi bulunuyor. Bunların içerisinde tat vermek amacıyla tatlandırıcılar, gıda katkı maddeleri ya da şuruplar ekleniyor. Bu da granolaya masumiyetini kaybettiriyor ve diyetimizdeki sağlıksız kalorileri almamıza sebebiyet veriyor. O yüzden evimizde sağlıklı granolalar yapabiliriz. Glutensiz yulaf ezmesine çiğ kuru yemişleri ilave ederek, tatlandırıcı olarak da çok az bal ve organik pekmez katarak çok basit bir şekilde sağlıklı granolalar oluşturabiliriz. Ayrıca hayvansal protein tüketilemeyen durumlarda yulaf önemli bir protein kaynağıdır. İçerisindeki bitkisel proteinler sayesinde tokluk sağlamada, vücut direncini artırmada önemli gıda grupları arasında yer almaktadır. Peki yulafı nasıl tüketelim diye düşündüğümüzde sütle pişirebilirsiniz ya da suyla haşlayabilirsiniz. Granola yaparken de çok az zeytinyağıyla ya da Hindistan cevizi yağıyla tatlandırıp o şekilde fırınlayıp kahvaltılarınıza ekleyebilirsiniz.